Fatih Altaylı, 4 Mayıs 2025, fatihaltayli.com.tr. İyiler erken ölürmüş. Sırrı Süreyya Önder öldü. O yaşam savaşını, biz onu, şahane bir adamı kaybettik. Nasıl biriydi diyecek olursanız, tek kelimeyle tarif ederim, şahane biriydi. Eşi bulunmaz, soyu tükenmişlerden. İki kelime daha hakkım olsa, iyi insandı derdim. Gerçekten çok ama çok iyi bir insandı. Bunca yılda sadece bir kişi için kötü konuştuğunu duydum. Hepinizin tanıdığı bir troll için. Ben Sırrı için bunları söyleyince bazıları kızıyor. Türkiye Cumhuriyeti için kötü konuşmuş. Ne hayrını gördük demiş. Demişse hakkı olduğu için demiştir. 8 yaşında babasını kaybetmiş. 9 yaşında bir fotoğrafçıya çırak olmuş. 14 yaşında sıtma savaşta mevsimlik işçilik yaparken iktidar değişince milliyetçi cephe hükümeti çocuk falan dememiş, işinden kovmuş. 16 yaşında Maraş katliamına tanık olmuş. Tepkisini bir yürüyüşe katılıp gösterince 16 yaşında hapse atılmış. Tahliye olunca girdiği üniversite sınavında Ankara siyasalı kazanmış. 12 Eylül'de siyasi görüşleri nedeniyle tutuklanmış. 12 yıla mahkum edilmiş, 7 yıl hapis yatmış. Sinemacı olmuş, yazar olmuş, milletvekili olmuş. Devlet için terör örgütüyle devlet arasında arabuluculuk yapmış, çözüm arayışına katkıda bulunmuş. Sonra devleti yönetenler oy kaybettikleri için süreci bitirmiş, kendileri için arabuluculuk yapan Sırrı'yı tutup hapse atmışlar. Gıkını çıkarmadan girip yatmış. Şimdi bir düşünün. Tüm bunlar sizin başınıza gelse, hayrını gördük der miydiniz? Ben desem ne hayrını gördük diye haksızlık etmiş olurum. Sırrı derse haklı olur. Adıyaman gibi bir yerde sosyalist ailenin çocuğu. Türk ama Kürtlerle büyümüş. Ne Türkçü ne Kürtçü. İnsan, adam. O adam gibi adamın aort ameliyatından beri sık sık hastaneyi arayıp durumunu soruyordum. Hastanenin eski başhekimi çok şaşkındı. Bir insan 62 yıllık hayatında nasıl bu kadar kendini sevdirebilir? Ben bu kadar gerçek seveni olan insan görmedim, diyordu. Tanıyınca sevmemek mümkün değildi. Yıllardır tanışırdık ama gezi sırasında çok daha yakın tanımıştık birbirimizi. Mecliste 200 Sırrı olsa sorunlar daha kolay çözülür diye düşünürdüm hep ama çok Sırrı yoktu ortalıkta. Yaşıttık, hatta benden birkaç ay büyüktü ama ağabey diye hitap ederdi. Bu son açılım sürecinde birkaç kez konuştuk. İlk aradığımda akıllanmadın, süreç sonunda seni yine içeri atarlar dedim gülerek. Vallahi haklısın ağabey ama bizimki bir umut.
Sonra birkaç kez daha konuştuk. Programa gel anlat diyordum. Anlatacak bir şey olsa gelip anlatayım diyordu. Sonra o felaket geldi başına. Göz göre göre aslında. O gün biliyordum artık geri gelmeyeceğini ama içindeki iyiliğin onu yaşatma ihtimali hep vardı diye umdum. Dönse de eski sırrı olmayacağını biliyordum. Ama o umut hep vardı. Dün hastanede yakınlarıyla ayaküstü sohbet ettik. Birkaç dakika sonra ölüm haberi geldi. Ve aynı soru kaldı geriye. Niye hep iyiler erken ölüyor? Fatih Altaylı.